Bitlo kripto para platformu sunar.
Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Bir kripto piyasasını değerlendirelim. Neler oluyor bitiyor. Hem gündemde neler oluyor bitiyor. Hem işte fonlar, monlar, ayrıca Bitcoin, ayrıca piyasayı bir değerlendirelim. Piyasayı değerlendirirken de sizlere ufak bir özet geçecek bir kısımda ayarladım, merak etmeyin. Şimdi neler oluyor? Kısaca bir neler olduğuna bakalım. Türkiye'de düzenleme geliyor. Düzenlemeye göre özellikle kara para üzerine gidiliyor. Kara para üzerine gidilmesiyle beraber on beş bin T L ve daha üzeri değerlerde kripto transferlerini gerçekleştirirken kimlik bilgileri istenecek kripto piyasaları, kripto borsaları tarafından, işte mesela bizim Bitlo tarafından bunlar değerlendirilecek, kara parayla mücadele edilecek ve yerel borsalarla ilgili böyle kanunlar da ortaya çıkıyor. Japonya Başbakanı Shiba, <laughs> Shiba hükümetin stratejik Bitcoin rezervi hakkında resmi bir duruş belirlemesinin zor olduğunu, yani bunun aslında kriptoya uzak olduklarından dolayı değil, bir emsal vesaire olmadığından dolayı diyor. Mesela diğer ülkelerin Bitcoin rezervleriyle ilgili hamleleri hakkında yeterli bilgiye sahip olmadığını belirterek tartışmaya yeni bir boyut kazandırdı. Bu F E D'de Powell'ın e, yaptığı konuşmada da, bir gazetecinin sorusuna verdiği cevapta da e, bizim şu an kanunen böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Kanun değişikliği gibi bir e, talebimiz yok vesaire diyerek piyasayı çökertmesiyle zaten e, şu anki düzeltme yaşanıyor. Onun haricinde Satoshi Nakamoto'nun, Nakamoto'nun e, yirmi bir milyon coin ile sınırlandırdığı Bitcoin'de on dokuz nokta sekiz milyon adedi şu ana kadar çıkartıldı. Biliyorsunuz ki halving geldikçe her e, bir halvingden sonra çıkartılma maliyeti de giderek artıyor ve oranı da azalıyor burada Bitcoin'in. O yüzden Bitcoin arzı kısıtlı bir varlık olarak üzerine bir de hem kurumsal hem devletler bazında hem de bireysel olarak talebin artmasıyla beraber bir mantık yürütelim sizle. İktisadın birinci kuralı arz talep dengesi. Arz artmazken talep artarsa fiyat yukarı gider. Bu da tabii ki Bitcoin'in, ama altını çiziyorum, kripto paraların tamamının değil, Bitcoin'in önümüzdeki dönemlerde giderek yükselebileceği ihtimali önümüze koyuyor. Rusya Maliye Bakanı şirketlerimiz dış ticareti Bitcoin ve diğer kripto paraları aktif olarak kullanmaya başladı diyor. Burada Rusya'nın bu kadar hevesli olmasının sebebi de bu savaş döneminde tabii ki maliye, mali tarafta dışlanması, işte finansal araçlar üzerinde, transfer sistemleri üzerinde vesaire dışlanmasından kaynaklı bunu bir ticarette kullanma e, arzusu içerisinde Rusya. İşlem hacmi bakımından en büyük kripto para borsası Binance'in cüzdanlarında bulunan Bitcoin miktarı Ocak iki bin yirmi dörtten bu yana en düşük seviyelere geriledi. Bunda birkaç sebep olabilir. İşte yıl sonuna gelmemizden dolayı olabilir vesaire. Bir de soğuk cüzdanlara aktarıldığı için bu Bitcoin'ler tarafı aslında bu negatif bir gelişme olarak algılanmıyor. Çünkü soğuk cüzdandan e, borsalara aktarılan Bitcoin'ler Satılacağı için aktarılır ya da üzerinde işlem yapılacağı için. Ama aynı zamanda soğuk cüzdanlardaki Bitcoin veya herhangi bir kripto varlığın miktarının artması uzun süre bu varlığın tutulmak üzere o tarafa gönderildiği ile alakalı bir izlenim oluşturacağı için şu anda Bitcoin tarafında gayet pozitifiz. Onun haricinde CoinMarketCap üzerine gelelim ve CoinMarketCap üzerinde bir fonlara vesaire bakalım ama ondan önce biliyorsunuz ki Bitlo bu kanalın sponsoru. Bitlo'da biraz önce bahsettiğimiz üzere S P K'nın düzenlemelerine ayak uyduran ve regülasyonlara uyum sağlayan, bu açıda da Türkiye'de tecrübeli bir kripto borsası. Üzerinde yüzlerce kripto varlık üzerinde işlem yapabilirsiniz. Ayrıca oldukça basit bir arayüzü var. Oldukça kullanıcı dostu bir arayüzü var. Para aktarım vesaire mevzuları da basit, kolay zaten. Ee, bu açıdan Bitlo'yu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca Bitlo'da on sekiz yirmi dört yaş arasında komisyon yok. Düzenli birikim özelliği var ve Fenerbahçe token gibi taraftar tokenlarını da bu tarafta Bitlo üzerinde alım satımını yapabiliyorsunuz diyorum ve Bitlo'yu da sizlere tanıttıktan sonra devam ediyorum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Crypto Market Cap ya da Coin Market Cap pardon üzerine baktığımız zaman açlık ve hırs göstergesi altmış üçe gelmiş. Açgözlük ve korku endeksi pardon altmış üçe geldi. Bu buralarda takılıyor. E, Altcoin sezon endeksi kırk dörtlerde. Bir ara seksen beşlere dediğim gibi gitmişti ama geri çekildi. Asıl benim için önemli olan nokta fonlara para giriş çıkışları. Bitcoin fonlarına dördüncü günde de para girişi, para çıkışı gerçekleşti gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Çıkış giderek azalıyordu ama yine dün ciddi bir çıkış meydana geldi. Ethereum tarafı öyle değil. Ethereum tarafına para girişi var hala fonlarda. Orada sadece iki günde bir çıkış oldu ama Bitcoin tarafında hala E T F'lerde para çıkışı var. Bunu da zaten burada grafiklerde net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi grafikler tarafına gelmeden önce sizlere bir ufak özet geçelim. Son iki videoda nelerden bahsetmişiz bir görelim, üzerine konuşalım. Şimdi bunları dikkate alıyoruz. Tamamen satmadım, onu söylüyorum. yüzde elli Bitcoin, yüzde elli Ethereum'u sattım. Altcoin'lerden şu an tamamen yokum. Riskimi yönetiyorum. Yükselirse buradan döndü, yükseldi. Sıkıntı yok abi. yüzde elli Ethereum, yüzde elli Bitcoin'im hala duruyor. Zaten benim toplam portföyüm yüzde doksanıydı bunlar. Yani neredeyse totale vurduğun zaman ben portföyümün yarısını, hatta yüzde altmışını falan eksiltmiş oldum. Şu an yukarı gitse de mutluyum, aşağı düşse de mutluyum. yirmi günlük hareketli ortalamanın zaten altında Bitcoin. Ama bu yirmi günlük hareketli ortalamadan sonra elli geliyor ve şu anda ikinci günü oldu. elli günü deniyor. Dün de denedi, bugün de denedi elli günlük hareketli ortalamayı. Görmek istediğim nokta şurası. Biraz daha yakına geliyorum. Bir saatlik versiyona geliyorum. E, hareketli ortalamaları kapatıyorum. Bakın şuradaki düşen hattı görüyorsunuz. Buradaki düşen hattın yukarı doğru kırılıp kırılmayacağını görmek istiyorum ben. Eğer elli günlük hareketli ortalamayı geçemezse, doksan iki bin dolar destek olursa ve yukarı doğru buradan kırılım gelirse fikrimi değiştiririm. Evet, gördüğünüz üzere orada zaten bu senaryodan daha önce yaşanabilecek senaryolardan bahsetmiştim sizlere. Ve ben hani yüzde elli satarak risk yönetimi, yani altcoin'lerden komple çıktığımdan bahsettim sizlere bundan altı yedi gün önce.
Ve e, Bitcoin ve Ethereum'u da yüzde elli oranında sattığımdan bahsettim. Bunu neden böyle yaptım peki ben? Çünkü risk yönetimi yapıyorum. Ama bazı arkadaşlar var ki ya resmen kuduruyorlar yani ben bunu söylediğim zaman. Sanki böyle ellerinden ekmeğini almışım gibi tepki veriyorlar falan. İşte piyasa sizi silkeledi. Sizi üzerimizden attığımıza göre bundan sonra devam edebiliriz falan böyle hayran. Yani bu şeyde de var bu. Her piyasada var bu arada. Yani herhangi bir şekilde bir varlığı eleştirirseniz o varlığın aşıkları direkt gelip sizi linçlemeye başlıyorlar abi. Bu burada da geçerli oldu tabii ki. Ama bu çok yanlış bir bakış açısı. Bakın bir stratejinizin olması ve bu strateji dahilinde hareket ediyor olmanız lazım. Savrulmuyor olmanız lazım. Benim stratejim kripto paralar tarafında genel ekseriyetle hareketli ortalamalar üzerine dayanıyor. Çünkü hareketli ortalamalar gerçekten çalışıyor bu tarafta. Mesela Bitcoin tarafında evet trendleri de çizgi trendleri de takip ederken sizlere ne demiştik? Şu çizgi trend kırıldıktan sonra aşağıya geldi ve burada yirmi günlük hareketli ortalamasının altına kırdı. Bir önceki videoda diyorum ki, ki burayı dinlediniz, elli günlük hareketli ortalamadan temas alabilir. Eğer böyle olursa ben fikrimi değiştiririm. Şimdi öyle bir algı var ki yani sanki bir daha alım hakkı vermiyormuş gibi piyasa bana. Yani sattıktan sonra bir daha almam yasaklanıyormuş gibi. E kardeşim yirmi günün üzerine çıktı. yüz binin üzerine attı, tekrar alırım ya. Tekrar alırım yani. Ne olacak ki? Yani maksimum kardan yüzde beş, yüzde on kaybederim. Ama eğer düşerse ne olacak? Düşerse ne olacak? Her zaman bak yine söylüyorum, madalyonun bir yüzüne bakan, her zaman kar tarafına bakan, her zaman hayalleriyle bakış açısına sahip olan insanlar bak burada zarar edersiniz, ben size söyleyeyim. Bu tarafta yüzde elli sattım, ne dedim? Düşerse üzülmem. Karımı realize ettim ve zararım biraz daha az olur. Yükselirse de yine yüzde elli malım var. Yine sevinirim. Ve bu böyle yapılması gerekir bana göre. Neden? Benim stratejime göre. Çünkü bak piyasa elli günlüğün üzerinde, yirmi günlüğün altında. Yani arada, yani yön arayışında. Oraya da gidebilir, buraya da gelebilir. Bir önceki videoyu çektiğimde öğle saatlerinde çektim. Yine bunu bak saat üç civarında çekiyorum. Akşam yedide muhtemelen yayına vereceğim. Ben videoyu çekerken daha Bitcoin yükselmemişti. Ben videoyu çektikten sonra, montajladıktan sonra yükleyip saat yediye alarm şey kurduktan sonra Bitcoin yüzde üç dört yükseldi. Ve ben o videoda diyorum ki Bitcoin seksen beş bine düşebilir. Ve ben bu videoyu istesem iptal eder. Yerine bak Bitcoin yükselecek, ben demedim mi, sakın satmayın, şöyle böyle elinizden mal alırlar deyip duymak istediğiniz her şeyi söyleyebilirdim. Ama bu kanalda duymak istedikleriniz değil, duymanız gerekenler konuşulacak. Siz hoşunuza gitse de gitmese de. Çünkü ben kitlelere hitap ediyorum ve bu kitlelerin sorumluluğunu da taşıyorum. Bu insanların zarar etmesini önlemem gerekiyor. Mart ayında yaşananları gördük. Ve şu anda altcoin'lerde yaşananları da görüyoruz. Eksi yüzde beş, eksi yüzde beş, eksi beş seksen dört, eksi altı yirmi bir, eksi beş seksen bir, eksi altı sıfır dokuz. Ve ben İnsanları şu anda gerçekten bir altcoin rallisi gelmediği dönemde de insanları çoğunlukla altcoin'lere yönlendirmediğim için gayet de vicdanım rahat. Gelelim şimdi ne olacak? Bitcoin geldi yirmi günlük hareketli ortalama ve yüz bini test edip sert bir şekilde geri çekildi bugün içerisinde. Eksi yüzde dörtlerin de altındaydı. Şu an yüzde üç yetmiş birlerde. O, burada doksan beş bin otuz iki çok önemli. Bak bugün doksan beş bin otuz iki çok önemli. Yarın değişir. Neden? Yine elli günlük hareketliğe geldik. Bak kırmızı çizgiyi görüyor musun? elli günlük hareketli ortalama. Yukarıda yirmi günlük. Tam arasında gidiyor geliyor. Şimdi yirmi gün döndü diyelim. Döndü. yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktı. yüz binin de üzeri orası zaten. Pozitifim ve sattığım malı yüzde üç beş daha az fark etmez yerine koyarım. elli günlük hareketli ortalamanın altına indi. İşte o zaman benim bir önceki videoda verdiğim seksen beş bin hedefine doğru harekete geçer. doksan iki bin ilk destek, doksan bin ikinci destek, doksan binin altı zaten uçurum seksen beş bine doğru gider. Bunu ben size net bir şekilde söyleyeyim. Bu tarafta bu şekilde. Bitcoin tarafı bu şekilde ki Bitcoin yine sağlam duruyor. Bak Ethereum yirmi ve elli günlük hareketli ortalamanın altında. Bugün elli günlük hareketli ortalamanın ciddi şekilde altında geldi. Onun haricinde trendi zaten negatif. Ripple direnir gibi oldu ama bugün düşer, düşüş yaşadı. yirmi günlük hareketli ortalamanın altında artık net bir şekilde elli günlük alttan geliyor ama yine de birçok altcoin'e göre dayanıklı. Adaya baktığımız zaman bugün elli günlüğün altına kırıldı. O kısa vadeli yükselişin de tepki yükselişinde altına gelmiş durumda. yirmi zaten aşağıya doğru geliyor. Arbitrum yine aynı şekilde yirmi ve ellinin altında ve negatif trend, düşüş trendi devam ediyor. Polkadot yirmi ve elli günlüğün altında trend, negatif trend devam ediyor. Avax yirmi ve elli günlüğün altında negatif trend olduğu gibi devam ediyor. X L M Stellar yirmi ve yirmi günlüğün altında, elli günlük bugün belki bu şekilde kapatırsa altında olacaktır diye tahmin ediyorum. sıfır otuz altı yirmi birde hareketli ortalama. Şu anda da hisse fiyatı sıfır otuz beş doksanlarda hissediyorum işte kripto varlığın, coin'in fiyatı. Bir de böyle ben Borsa İstanbul'da da ilgilendiğim için sen git borsa yorumla, kripto, kripto piyasasını sen bilmezsin, bu iş teknikle olmaz falan yazıyorlar. Ya güzel kardeşim, neye bakabilirim? Küresel pi-, küresel gelişmelere bakıyoruz, tamam mı? İşte olabilecek konjonktürel gelişmelere bakıyoruz. Fed'i yorumluyoruz. İşte dünyadaki yaklaşımlara bakıyoruz. Fonlara para giriş çıkışına bakıyoruz. Ona bakıyoruz. Buna bakıyoruz. Adam diyor ki sen diyor kriptodan anlamıyorsun. Sen diyor borsaya gir. E kardeşim sen de bu şey kanalı seyretme yani. Biliyorum şey diyorsunuz ya takma bu yorumları diyorsunuz da. Bakın insan psikolojisinde böyle bir şey var. İnsan psikolojisi iki yüz tane orada olumlu yorum görürsün, bir tane olumsuz yorum görürsün, ona takılırsın. Şimdi bu işi yapmadığınız için bu psikolojiyi anlamanız biraz zor. Ben de öyle diyordum eskiden. Bu işi yapsanız beni net bir şekilde anlarsınız. Link biraz daha sağlam duranlardan, yirmi barlığın altında ama hakikaten hem sağlam duruyor hem de elli barlık hareketli ortalamanın üzerinde. Bu durum kötü. E, T R X bir tık böyle hani bir tık diyebileceğimiz şekilde iyi duruyor. Chiliz yine aynı şekilde yirmi ve ellinin altında. Zaten çi-, şeyler meme coin'ler zaten sıkıntılı. Dogecoin yine aynı şekilde düşüş olduğu gibi devam ediyor, düşüş trendi. yirmi ve elli günün altında. Pepe aynı şekilde. Neiro Cenaze namazı. Shiba aynı şekilde. A I yapay zekalara baktığımız zaman A I coin yani bir tık böyle hani düşeni kıracak gibi bir hali var. Bir de elli günlüğün altına tam gelmedi. Bir izlenmesi gerekir ama sıkıntılı. Fetch zaten öyle. Niye sattık abi bu Fetch'i? İşte bu yüzden sattık bu Fetch'i. Onun haricinde Arkham'a baktığınız zaman Arkham çok kötü durumda. G R T'ye baktığımız zaman kötü durumda. WorldCoin'e baktığımız zaman kötü durumda. Render'a baktığımız zaman kötü durumda. Maalesef bunlar böyle. Solana tarafı var. Solana yani eski düşeninin kırıldığı noktaya tekrar gelip bir retest yaptı. Buradan aşağıya tekrar da oranın altına, yani yüz yetmiş sekizin altına gelmezse bence yüz yetmiş sekiz tarafı, bak Solana için söylüyorum, tatlı bir alım noktası olabilir. Buradan sonra piyasada toparlarsa yüz yetmiş sekizin altına bir daha çok fazla ineceğini pek zannetmiyorum. Şu an her ne kadar yirmi ve elli günlük hareketli ortalamanın altında olsa da dediğim gibi böyle bir şey zannetmiyorum. Pyth'a baktığımız zaman yani durum kötü. Aynı şekilde Bonk'ta da durum e, pek iyi değil. Yani genel olarak altcoin'ler tarafı gerçekten rezalet. W I F'e baktığımız zaman yine aynı şekilde, Floki'ye baktığımız zaman aynı şekilde ve Rai'ye baktığımız zaman Rai bir tık, ha, bir tık iyi Rai tarafı, evet. Biraz yani işte sayılabilir. Durumlar bu şekilde. Bitcoin için olabilecekleri söyledim. Ee, dominans iyi durumda değil. Dominans tekrardan trendine oturdu. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Geçmişten günümüze baktığımız zaman burada bir trendi var dominansın. O trend kırıldı denildi. Ve hadi bakalım altcoin rallisi başlıyor denildi ki ben de öyle düşünüyordum. Çünkü yani şunu yapabileceğini tahmin edemezsin abi. Şunu yapabileceğini tahmin edemezsin. Sen mevcut verilere göre yorum yaparsın. Tamam. Burada eğer izlediğiniz kişileri siz tövbe haşa Allah zannediyorsanız öyle bir durum yok. Kimse geleceği bilemez burada. Sadece ben verileri daha sıkı takip eden, bu verilerin ne ifade ettiğini daha net anlayabilen biriyim belki de sizinle beraber piyasayı takip ederken. Bu kanalı o yüzden izliyorsunuz. O yüzden ben de dahil kimse şu hareketi tahmin edemez. Der ki adam veya kadın indikten sonra bu piyasa buradan retest yapar ve geri çekilir der. Tamam. Ve şey dominans eğer kırıldıysa Bitcoin dominansı altcoin rallisi gelir der. Bu yorumu yapar ama daha sonra piyasa bozuyorsa da buna göre aksiyon almak zorundasınız. Tamam mı? Heyecana, hırsa, hayallere kapılıp da e, piyasayla inatlaşmamanız gerekiyor. Burada piyasada şu da şuna da karşıyım. Topyekün full boğaza kadar malda topyekün full satış. Hayır abi bak ne diyorum? Piyasa yön arıyor. Yön arıyorsa sen de piyasaya diyeceksin ki kardeş düşersen de benimlesin, çıkarsan da benimlesin diyeceksiniz ve böyle bir strateji izleyebilirsiniz. Karar sizin. Ben sadece fikirlerimi beyan ediyorum. İster boğaza kadar mala girin, elli kaldıraçlı işlem yapın, isterseniz komple satın çıkın. Ben fikirlerimi beyan ettim. Onun haricinde videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıya bir yorum bırakmayı, eleştirel, eleştirel olabilir. Bak ama eleştirel olabilir, tamam mı? Biri şey yazmış işte, demiş ki e, anlattıklarından gördüğüm kadarıyla bir boktan haberin yok, bir bok bilmiyorsun falan. Bu olmaz, tamam. Bu, bu, bu yanlış bir yaklaşım, bu hakaret, bu olmaz. Ama onun haricinde eleştirilerinizi bekliyorum.
Özellikle eleştirilerinizi kendimi geliştirmek için hata yapıyor olabilirim. Ve bir de video içinde bahsettiğim Bitlo'yu deneyimlemeyi unutmayın. Aşağıda linki var. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve katıla katılmayı ihmal etmeyin. Piyasada kimsenin lafıyla, ben benim de dahil kimsenin lafıyla hareket etmeyin. Aklınıza yatan stratejiyi uygulayın diyorum ve kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.